Ey şanlı Türk, ey şanlı Türk milleti, kork.
Yarın Türkiye Cumhuriyeti için tam yüz yıl önce yirmi dokuz
bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı.
Merhaba küçük hanım. Ne olur affediniz. Bir matara temiz su için size bir ömür boyu minnettar kalırım.
Su içmek çok sağlıklıdır. Sen şimdi otur, ben sana su getireyim. Sen dışarıda olmaktan korkmuyor musun?
Ah güzel çocuk. Korktuğun zamanlar, çaresiz hissettiğin anlar ve ben şimdi ne yapacağım dediğin zamanlar olacaktır. Ama her zaman tek bir şeyi hatırla. İhtiyacın olan cesaret fikirlerinde ve hayallerinde vardır. Bu cesaret sen her hayal ettiğinde de yanındadır. Bunu sakın unutma, olur mu?
Hey! Bana ismini söylemedin. Ey şanlı Türk milleti! Korkma! Sen hür doğmuş bir milletsin. Hatırla, sana vurulan o zincirleri nasıl kırdığını unutma. Özgürlük sensin. Bir gün bu güneş doğmazsa, bir gün unutulursa bu vatan, unutma. Senin damarlarında cesaretin var. Yüz yıldır olduğu gibi bugün de hatırla, Atatürk'ün yolunda Cumhuriyet sensin.
Yüz yıldır olduğu gibi bugün de fikirlerimizdesin ve senden aldığımız ilhamla hayal etmekten hiç vazgeçmeyeceğiz.